Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı salçalı bulgur pilavı tarifi paylaşacağım. Eminim çok seveceksiniz. Eğer çocuklarınız mantar yemiyorsa veya eşiniz, dostunuz bu pilavla mantarı çok sevecek. Sizleri daha fazla bekletmeden pilavımın yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir adet kuru soğanımı yemeklik doğradım ve tencereme ilave ediyorum. Üzerine yarım çay bardağına yakın sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu da böyle bir tereyağı ilave ediyorum. Soğanlarım pembeleşinceye kadar güzelce kavuracağım. Soğanlarım kavrulurken biz de mantarlarımızı doğrayalım. Mantarlarımı daha önceden yıkadım. Böyle istediğim şekilde doğruyorum. Çok küçültmüyorum mantarlarımı. Böyle içerisinde diri olmasını istiyorum ama siz ağzıma gelmesin veya çok büyük derseniz daha küçük parçalara ayırabilirsiniz. Mantarlarımı güzelce doğradım. Yaklaşık 350 gram mantar kullandım arkadaşlar. Şimdi kavurduğum soğanımın üzerine doğramış olduğum mantarlarımı ilave ediyorum. Ve yaklaşık 7-8 dakika mantarlarımı sotelemeye bırakıyorum. Mantarlarımın kararmaması için üzerine 7-8 damla limon suyu kullanıyorum. Mutlaka limon suyunu kullanın, yoksa mantarlarınız kararacaktır. Limon kullandığınız zaman böyle bir sorun olmayacaktır. Mantarlarım çok güzel sotelendi. Bakın renginde hiçbir değişiklik olmadı, kararmadı. Şimdi üzerine yazdan hazırlamış olduğum böyle 1 kiloluk domates konservesi vardı. Onun yarısını ilave ediyorum. Yaklaşık 500 gram kadar arkadaşlar. Mantarlarımı bu sosta da tekrardan kavurmaya bırakıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçası ilave ediyorum. Onunla da güzelce kavuruyorum ki salçamın kokusu güzelce çıksın diye. Salçamı da güzelce kavuruyorum ki kokusu çıksın, daha da lezzeti artsın diye. Üzerine bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığına yakında tuzumu ilave ediyorum.
Evet, güzelce tüm karışımım kavrulduktan sonra üzerine 2 su bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Bulgurumu da şöyle 1-2 karıştırdıktan sonra üzerine bulgurların üzerini kapatacak şekilde sıcak suyumu ilave edip pişmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi rengi, görüntüsü çok güzel. Bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pilavınız dinlendikten sonra servis aşamasına geçebilirsiniz. Videomu izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Her gün hemen hemen video atmaya çalışıyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zili tıklamayı unutmayın. Allah'a emanet olun.